Merhaba arkadaşlar, Mevzu Spor ad kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı, beğeni, yorum ve görüş yapmayı lütfen unutmayın. TFF 2. Lig'de kırmızı grupta haftanın maçları tamamlandı. Biz hemen maçların analizine geçelim. Karacabey 1922 Konyaspor'u 1-0 skorla yendi. Karacabey iyi başladı. Mütevazı kadrosuna rağmen sanki playoff'a yakın bir yerlerde kendini konumlandıracakmış gibi duruyor. Oyun daha çok orta alan şeklinde geçti. Ev sahibi ekipte Sefa'nın ve Gökhan'ın olumlu futbolları vardı. Takıma hücum yönünde ekstra bir katkıları vardı. Onur defansı çok başarılı işler yaptı. Taşkın ve Gökhan da orta alanda takıma itici olmaya çalıştı. Takımı ileri doğru itmeye çalıştı. Konyaspor'da da Celal çok iyiydi. İleri uçta. Defansta Seydi ve Ahmet'in başarılı performansı vardı. İsmail Güven geçen sene nazaran daha böyle bir form tutmuş gibi geliyor. Dediğim gibi iki takım da zamana ihtiyacı var ama sanki böyle ikisi de playoff'a yakın bir yerlerde kendini konumlandıracak gibi duruyor. Bakalım ilerleyen haftalarda göreceğiz. Haftanın diğer maçı Bodrum Spor, Kastamonu Spor maçı vardı. Önemli bir maçtı. Bodrum Spor'un Antalya Spor AŞ'ye satılacağı yönünde bilgiler vardı. Biliyorsunuz bu hala netleşmedi. Bir takım iddialar var. Bakalım göreceğiz. Bodrum Spor'da Taşkın Hoca gerçekten elindeki dar kadroyu çok idare kullanmaya çalışıyor. En üst düzeyde maksimum verim almaya çalışıyor ve bunda nitekim Kastamonu Spor gibi çok önemli bir rakip önünde başardılar. Bodrum Spor'da Burak Çolak ve Batuhan'ın güzel futbolu vardı. Özellikle Burak bu maçta kendinden bekleneni verdi diyebiliriz. Çok eleştiriliyordu Bodrum Spor'un taraftarlarında ama bu maçta yeri gereğini getirdi. Sergen bu maçta çok iyi oynadığını söyleyebiliriz. Erkan'ın ve Cengiz'in defansta ve orta sahada önemli işler yaptığını söyleyebiliriz. Kastamonu Spor şaşırtmaya devam ediyor açıkçası. Yine biz şampiyonluğun içinde, playoff'un içinde olacak diye düşünüyorduk ama Kastamonu Spor kötü başladı. Belki zamana ihtiyacı var. Daha bir 4-5 haftalık periyot geçsin, ondan sonra değerlendirmek daha doğru olacak gibi geliyor. Metehan Cici yine her zamanki gibi golünü attı. Gerçekten çok Benim Aydınspor'dan beri çok beğendiğim futbolcu. Biliyorsunuz onu şu an Akhisar'da yardımcı antrenörlük yapan Ahmet Hoca Aydınspor çalıştırırken bir altı dönemde ona güvendi ve de genç yaşında şans verdi ama Metehan Cice de biraz daha formuna yakalarsa Kastamonuspor'da iyi görecek gibime geliyor. Pendik Kardemir Karabükspor 4-0 skorla geçti. Bu maçta bir ki ölçü değil. Haftanın diğer önemli maçında Mamak Turgutlu Spor maçı vardı. Turgutlu Spor kadro kalitesiyle maçı kazanmayı bildi. Elazığ Spor üzmeye, yani genç kadrosu elinden bir şeyler yapmaya çalışıyor ama bu kadar oluyor. Serik Spor mutlak galibiyet için çıktığı maçta bir puanla geri döndü. Serik Spor'un da aynı zamanda Antalya Spor'la yani AŞ'ye katılacağı yönünde bir takım bilgiler vardı. Bakalım göreceğiz ne olacak ne gidecek. Bizi diğer şaşırtan maçta Van Spor Kırklareli Spor maçı oldu. Van Spor'un mutlaka kazanması gereken maçlardan bir tanesiydi. Ama Van Spor kendisine yakışmayacak bir futbolla Kırklareli Spor karşısında bir puanla ayrıldı. Tabii ki beklenti çok yüksekti Van Spor'da. Önemli oyuncular alındı. Zafer, Sedat ve Utku'dan çok şey bekleniyor. Diğer Halil keza öyle. Ama bu maçta biraz da fırsatları da değerlendiremedi Van Spor açıkçası. Çünkü iyi, yani orta saha şeklinde biraz daha geçti. Çünkü Kırklareli Spor iyi kapandı diyebiliriz. Bakalım ilerleyen haftalarda göreceğiz ama Van Spor'un biraz daha yedek kulübesine takviye yapması şart gibime geliyor. Oyunun mesela sıkıştığı yönlerde oyunu aşacak oyuncu grubu yok. Kırklareli Spor'a gelince Davut'un harika futbolu vardı orta sahada. Basmadık yer kalmadı Kırklareli Spor'da. Kubilay iyiydi. Görkem ve Ersel iyi işler yapmaya çalıştı. Defansa İbrahim ve Serkan Sözmen sol kanatta, o da başarılı işler yaptı. Van Spor'un ileri uç elemanlarını iyi kapattılar. Emre öyleydi. Sezonu kötü başlamıştı. Kırklareli Spor'da biraz küme düşmenin bir üst grubunda olacak gibi gözüküyor. Van Spor'da çok önemli bir iki puan kaybetti ama Van Spor'un bakalım bu uygun grupta yine daha çok hafta var. Ne olacak ne gidecek. Yani biraz takviyeler gelirse Van Spor'un da şampiyonluğa ve şampiyonluğun playoff'a yakın bir yerlerde konumlandıracağını söyleyebiliriz. Sivas maçı ertelenmişti. Kırşehir Etimesgut maçı ertelendi. Bunların da ne olacağı Türkiye Futbol Federasyonu karar verecek. Pazarspor maçı Çok merak ediliyordu açıkçası sonucu. Çünkü Tarsus İdman Yurdu'da Ergün Pembe gibi çok iyi futbolculuk dönemi olan ve iyi bir antrenörlük döneme doğru adım atan Ergün Hoca vardı. Şöyle diyelim. Pazarspor'un tabii gençlerden ve Karadeniz'in kolej ekibi diyebiliriz. Trabzonspor'un gençlerinden ve o yörenin gençlerinden oluştuğu bir kadro grubu var ve ellerinden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorlar. Daha çok yetiştirmeci bir takım. Tarsus İdman Yurdu tabii ki şampiyonluğu oynuyor. Bu sene önemli transferler yaptılar. Mesela Atilla Yıldırım geldi ki bu maçta da golünü attı ve takımın en iyilerinden bir tanesiydi. Bakalım ilerleyen haftalarda nasıl olacak? Suat Kaya ve Mertcan da iyi futbolunda söz etmek gerekir. Defansta Onur harika işler yaptı Abdülsamet'le beraber ve iyi bir yolda ilerliyor Tarsus İdman Yurdu. Şampiyonluğun bence önemli adaylarından biri. İlerleyen haftalarda bakacağız. Takım oturursa daha iyi sonuçlar ve futbolda gelir. Ben haftanın kırmızı gruptaki ilk 11'ini çıkarttım. Kendi panoramasını çıkarttım. Kendi yorduğum, okuduğum yorumlara göre. Egemen'i aldım kaleye Bodrum Spor'dan. Süleyman'ı aldım sağ beke Turgutlu Spor'dan. Cengiz'i Bodrum Spor'dan defansa. Yine defansta Onur Karacabey'den, Rasim Can yine Karacabey'den defansa aldım. Çünkü bu maçta çok önemli işler yapmışlardı ikisi de. Orta sahaya Cihan'ı koydum Van Spor'dan. Sefa'yı koydum o Tarsus İdman Yurdu'dan. Metin Can'ın Cici'ye koydum. Yenilmiş olsa da ben Kastamonu Spor'da iyi maç çıkarttığını düşünüyorum. Davut'u koydum yine keza Kırklareli Spor'dan. Turgut Spor'dan Kore'yi koydum ve yine Tarsus'tan gol atan ve takımına galibiyeti getiren Atilla'yı haftanın futbolcusu olarak değerlendirebilirim. Haftanın antrenörünü de ben Ergün Pembe olarak belirledim. Bakalım arkadaşlar, bu hafta ikinci ligde kırmızı ve beyaz grupta sonuçlar böyle. Bazı takımların biraz zamana ihtiyacı olduğunu gördük. Daha uzun bir periyot var ve takımların 5. 6. haftadan sonra gerçek kimliğine kavuşabileceğini düşünüyorum. Tabii ki bu bir hafta çok önemli transferler var. Bakalım doğru nokta atışı yapabilenler, transfer yapabilenler takımı önemli ölçüde üst sıralara doğru itebilir. Kanalıma dinlediğiniz için teşekkürler. Hepinize çok sevgiler, saygılar.